Evet, herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet. Yine e, G T A ile devam ediyoruz. Ballad of Gay Tony söz verdiğim gibi buna devam edeceğiz, bu seriye, bu D L C'ye daha doğrusu. Hepiniz hoş geldiniz, umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, şimdi e, aslında araya ben bir oyun sokacaktım ama hiçbir oyuna böyle iyice bir karar veremedim. O yüzden dedim hadi G T A serisini bitirelim ve başlayalım. E, diğer oyunlara mesela. Hani G T A dördün en azından iki D L C'sini bitirip başlayalım. E, neyse başla dedik. Bakalım e, nasıl bir hikayesi var. Bunu hiç bilmiyorum. Yani hiç bilmiyorum gerçekten. Sadece partici bir adam galiba Gay Tony. Ve gay değil galiba. E, diğerkini biliyorduk. Hani Motorcycle Club falan filan. Ama bunu bilmiyoruz. E, neyse bakalım yüklensin, geleceğiz. Aa bakın yine e, şey sahnesi. E, şu G T A dörtten tanıdığımız soygun sahnesinde yerdeki e, Gay Tony, Luis ama Gay Tony galiba bu. E, o demek ki. Hepsi birbirine bağlantılı tabii G T A dörtle. Bakalım ee, nasıl karşılayacağız şeyleri. Güzel de yazı fontları falan var, böyle renkler. Evet, yüklendi oyun. Ee, Tony'nin arabasına bin diyor. Evet, Tony bu. Luis. E, herhalde takma ismi ya da Tony takma ismi. Hercules'e götüreceğiz. Hercules. Nasıl okunuyorsa artık. Şu bir haritamıza bir bakalım. Ee, güzel e, gerçekten yazı fontları falan böyle. Şöyle bir dönelim. Güzel bir arabaymış bu arada ya. Bu arabayla gezeceksek gerçekten tamamız. El freni kullanıyordu. Evet, biraz kontrolleri garip geldi G T A dörde göre sanki. Aynı oyun aslında ama ne bileyim. Neyse bakalım, orada bir görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, bu arada e, anladığım kadarıyla o soyguna tanıklık ettik biz. E, ve on, onunla alakalı bir şeyler yapacağız herhalde hikayemizde. Anlayacağız yani şimdi. Evet, geldik, güzel bir giriş yaptık. Troy kim lan? Kendini atan mı eleman mı acaba? Hmm, biz evet e, dediğim gibi galiba gece kulübü işletiyoruz. Partici bir adamız böyle. Hadi bakalım. E, önemli bir insan gelecekmiş. E, Tony'yi Maisonette'de dokuza götür. Maisonette'de dokuz. Tony dediğimiz yanındaki adam mı Tony? Neyse dur anlayacağız. Maisonette dokuz. O mekan güzelmiş bu arada arkadaşlar. Ortam güzel yani bayağı. Bu seriden sonra ya G T A beş gelecek ya da Mafya gelecek arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Ee, isteğiniz varsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bayan iyi dans edersen bir ödül alabilirsin. Hmm, bayan kadınlarla kadınları etkileyebilir. Yani bayanlar demesine bakmayın. Barda biraz içebilirsiniz. Yok, içmeyeceğiz abicim. Arkadaki bodyguard maymuna benziyor lan. Evet, içki yarışmalar varmış. Evet, e, zaten The Lost and Damned'da da e, özel aktiviteler vardı. E, böyle bilek güreşi gibi. Kulüpte takılıyor. Kadınlarla dans edelim lan bunu. İnşallah bunu sevgilim izlemez. Dans metrenin olur. Evet, dansa başladık. Ne yapıyorum ki ben şu an? Random basıyorum şu anda. Kadın beğenmedi lan bizi. Yanlışlıkla danstan da çıktım galiba. Ben bu karıyı alacağım lan eve. Ben de oynuyorum şu an.
Neyse takıldık ya, yeter bu kadar. Her şeye bakalım. Enter. Tony aradı. Nasıl telefon var? Kötü bir telefonumuz var. Ne oluyor lan ön tarafta? Adını da tavlayamadık zaten. Tony hangi oğlum ya Tony? Biz Luis'iz. Neyse çatışma çıkacak herhalde. Bırakalım ya, bırakalım. Tony'nin arabası, biz Luis miyiz ya? Oğlum ben bak bu kadar basit bir şey anlayamamak. Biraz problem var bende <laughs> galiba, anlama problemi, bilmiyorum ya valla. Anlayacağız yavaş yavaş. Ben The Ballad of Gay Tony dediğine göre yani Tony'yi yöneteceğiz zannediyorum ama Tony herhalde biz değiliz. Hiç izlediğim de yok, duyduğum da yok oyunu. İlk defa sizle giriyorum. The Lost and Damned da öyleydi ama biraz onda yine bilgi sahibi olmuştum öncesinde. I Q yarışması yapıyorlar. Bak bak, drift'e bak. Oğlum ne dönüyoruz lan? Araç güzelmiş bu arada. E, bu arada arkadaşlar e, ara sahneleri çok da uzun. Evet arkadaşlar uzun e, tutmayacağım pek ara sahneleri bu arada, bilirsiniz. E, çünkü arkadaşlar gerçekten şey yapıyor. E, sıkıyor. Gerçekten sıkıyor. Yani hikaye tam olarak şey yapıyoruz ama gerçekten video çok uzun oluyor ve az görev yapmış oluruz ve çoğunu sıkılıyor büyük ihtimal. E, sahneleri kısacağım falan filan biraz. Hani onu da bilin yani arkadaşlar. Ama hikayeyi en iyi şekilde anlamaya çalışacağız zaten görevlerle. Neyse bakalım, geçelim bu sahneye de. Evet, evimize gideceğiz şimdi. Büyük ihtimalle dünyayı tanıtıyor bize işte arkadaşlar falan filan. Oğlum başlarken daha bak bu fail'larımızı yapmaya başladık. Zaten klasik ben G T A'da. Evet, evimiz zaten yakındaymış, geldik direkt. Bakalım nasıl güzel, güzel mi evimiz? Bakacağız bakalım. Bak yani istediğin aracı koyabilirsin. Evet, aşinayız zaten biz buna. Diğer iki oyundan. Evet, evimize geldik. Güzel bir L C'yi seviyorum. Süre, oyuncu hasarı, araba hasarı. Abi K böyle e, şey de söylüyor yani. Kaç dakikada bitirdik falan filan. Evet, iyiymiş bu. Bir oyunu kaydedelim bakalım. Evet. T L A D tamamlandı. G T A dört de tamamlandı diyor. Biz de bunu yediye koyalım bakalım. E, yedide de bizim Ballad of Gay Tony olsun. E, böyle görevlerden sonra da statları göstermesi hoşuma gitti. E, evet. Backspace tuşuyla da yani silme tuşuyla da çıkabiliyormuşuk. O kapı açık değil. Evet, Luis biz. Luis Mişik biz. Şöyle arkadaşlar bir çıkalım evden. Evet, annemizi arıyor biliyoruz. Açmadı. Evet, böyle şeyler de var. Bakın e, Henrique mesela araç getirebiliyor bize. E, Armando silah aracı getirebiliyor. Tony'yi de arayabiliyoruz. Ara, arayabiliyoruz. Bakalım Tony'yi bir arayalım. Bir görev getirsin bize. Yok. Görev de yok. Ben biraz gezeyim herhalde. Görev gelince devam edelim. Evet arkadaşlar görev geldi. Ee, oraya bir gideyim ben hemen. Tony şey yapmış. Oraya bir gidelim hemen bakalım. Ee, şöyle bir taksiyle. Orada devam ederiz. Evet beyler geldik bakalım. Ee, şöyle Tony ile bakalım ne işimiz olacak. Yani taksiyi de tutsak mı? Yok, boşver gitsin, boşver. Ee, girelim şuraya. Gerçekten çok hoşuma gitti bu arada renkler falan. Oyunun e, böyle fontları, renk, yaz, yazı renkleri falan. Şimdi güzelmiş. Evet, Golf İdmanı diye bir görevdeyiz şu anda.
Oh, where the fuck have you been, man?
Güzel bir ev.
Yeah, I came as soon as I could.
Tony'ye geldik.
I don't pay for
Gay Tony. Evet. Geçelim direkt. Ee, görevde anlayacağız zaten hikayesini.
We're meeting Rocco at the driving range.
Mesela bu adama e, yani bu adamın da sevmediği elemanları indireceğiz herhalde. Evet, golf sahasına bir gidelim bakalım. Orada devam edeceğiz arkadaşlarım. Evet beyler, bu da yakındaymış zaten.
He can take my money, blackmail me, put a gun to my head,
Ee, bakalım. Aşağıdaki yazıları da bir yandan okuyorum o oyunu size anlatayım diye. Var bu problemler bu Tony'nin de herhalde, onları çözmeye çalışacağız. Evet, geldik. Bakalım burada ne yapacağız?
pent up suburban hard man angst.
Ee, burger evim lan burası. Haydi bakalım devam edelim. Evet, bu salak burada golf oynuyor. Hiç sevmedim bu adamı.
Rock, hey, how are you?
Rock.
Yeah, Mexican.
Oğlum bak yine laf attı bize. Neyse ben geçeceğim burasında. Evet bize... Aa ben bunu küçükken yapıyordum lan. Çok eskiden oynuyordum ama hikayesini oynamıyordum böyle. Adama mı atmam lazım? Evet vurdum. Oğlum sonunda ya. Vallahi sonunda. Harika, kaç kere denedim. Yani bilemezsiniz gerçekten. Adama böyle de işkence ediyoruz herhalde. Adam atmam lazım. Nereye gidiyor lan bunlar? E, oğlum söylesene hareket edeceğim. Neyse. Evet tam attık bu arada bak. Tekte gidecek.
Oh!
Of, canım acıdı lan.
That a boy! Who else? Come on! I hear Jack Duffy with the T W U might be with them.
Bak yine tam attık ya. Tam tam tam. Of adam ölecek oğlum.
Oh!
Gidelim direkt lan, bir olay çıktı lan. Tamam.
Got the guys around. I
Oğlum ölmeyelim lan ilk bölümden.
Fuck off!
Kafaya. Yine kafaya. Oğlum silahım bitti. Dur dur yeni aldım. Bu da öldü. Golf arabasına binip kaçalım bence direkt. Evet beyler yine devam ediyoruz bakalım. Ee, tekrarladım görevi. Şu arkamızdan gelenler bence bir öldürsek iyi olur. Tamam çoğunu öldürdüm. E, dakika bir gol bir <laughs> oldu bu arada. Ama hiç problem değil. Bakın nereye, nereye kadar gideceğiz. Bu arada bizim golf topu attığımız, işkence yaptığımız adam da e, golf arabasının önünde hala. Onu nasıl öldüreceğiz bakalım. Gelemiyor diğerler zaten. Evet, Gay Tony yüzünden zaten e, böyle olaylara girdik.
I just love your new friends. Fucking fantastic guys.
Demek bu adam yüzünden biz bayağı böyle bok yiyeceğiz gibi duruyor.
Thanks, Luke. Sweet of you to say so.
<laughs> Yok güzel ya, yapacağız bir türlü. Motorcycle Club lideriydik oğlum biz yakına kadar. Evet, Rocco'nun yanına park ettik. Ödeştik mi falan diyor. Herhalde olayı kapattık.
Let's just head back to the apartment.
Apartmana geri dönelim diyor. Ee, asırlar süreci için apartmanda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Hatta başka bir araca binebilirsin, bineceğim. Evet beyler, e, ben bu aracı aldım bu arada. E, oyun hakkında ilk izlenimim G T A dörtten veya G T A The Lost and Damned'dan e, çok daha iyi renkli bir dünyası var ve araç kontrolü falan daha iyi bence. Yani değişiyor mu bir şeyler bilmiyorum ama çok iyi geldi bana.
Maury a visit.
Evet buraya da geldik. E, bakalım. Evet görevi de yaptık. yetmiş de. Kafadan vuruşlar isabet falan boşver bunlara. Hedeflere bakalım. Evet Rockstar e, Social Club falan diyor. Neyse arkadaşlar ilk bölümümüz bu kadar olsun. Ee, bir giriş yaptık oyuna. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz eğer ki. Gerçekten oyun çok hoşuma gitti. Hatta en eğleneceğim seri olabilir bu. Ee, bu arada My Summer Car videolar çok gelmeyecek artık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim.